Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine geziyorum. Amcamların evinin oraya gidiyoruz. Arkadaşlar geldik. Pis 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 pis. Kedi. Uf, aslan gibi geliyor lan. Şuna bak. Çok korktum, çok korktum. Geldim geldim. Kiraz toplayalım hadi. Armut olmamış ki.
Geç şuraya.
Da ben niye tuttum?
Şunların üstüne basma ama.
Bu marul mu ne?
Ha, marul o. Basma onun üstüne.
Allah. Geçtim. De dur dur bir dakika.
Al şunları, canı sıkılmasın.
Tamam. Çok güzel. Ben de toplayayım bari. Şurada. Ah, aldım. Çok güzel, çok güzel. Bu da kirazmış. Bunlar da olmuş kirazlar. Dur, parmağım gözüktü. Ha, tamam. Toplayamadım. Evet, şimdi ormana gidiyoruz. Amazon ormanları burası. Hi hi. Şuradan geçelim. Allah. Abo.
Burası kaymış mı?
Ha?
Sen öyle değil de olur. Mantar var bak Berkan.
Mantar mı?
Ha.
Ana mantar.
Al.
Yok, zehirlidir.
Bir şey olmaz oğlum.
Şuradan geçeyim. Hop hop geçtik. Burası ne biçim lan? Şuna bak. Amazon ormanları burası. Amazon. Ay bacağım. Evet, geri dönelim. Hemen boş ver ya. Allah dur. Buradan dolaşalım. Burada merdiven var. Vay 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 vay. Şuralardan geçtim. Da. Burası ev. Burası Amazon orman. Amazon yeri burası. Oha. Orman orman. Deredet deredet. O Aziz Allah ezanımız da okunuyor. Allah şükür olsun yarabbim.
Şöyle çekivereyim size arkadaşlar. Bunlar benim köyüm gibi aynı.
Amcamın oradan biraz.
Babam da ağaca çıktı, kiraz topluyor. Gözüküyor mu? Gözüküyor gözüküyor. Heh, tamam. Topluyor mu baba? He tamam. Olmuş mu kirazlar? Güzel güzel. Şöyle alçaklarda böyle kiraz var. Üstlerde kıpkırmızı. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz like atmayı, abone olmadıysanız abone olmayı, abone olduktan sonra bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, sağlıklı kalın, bende kalın. Bir de aşağıdan like atmayı unutmayın.